Günaydın. Şu an makyaj yapıyorum. Birazdan çıkacağız. Gömleği de giydik. Makyajı da yaptık. Şimdi eee, kombinimizin asıl parçası küpelerimizi takıyoruz. Özel günlere büyük küpe. Ne kadar özel o kadar büyük. Bu biraz yalan oldu. Çünkü okulda da en büyük ikinciyi takıyorum zaten. Okul özel falan değil. Neyse olsun. Oha bir dakika. Bunu buradan takıyorum. Aa takamadım. Heh. Tamam. Hadi ben çıkıyorum. Bay bay. Gidiyorum. Efsun Cazım aramış. Ee, ben de dedim ki yoldayım, birkaç dakikam var. Bilmiyor ki daha evden yeni çıktım. Hızlı gel dedi. Ben hızlı geliyorum dedim. Ama hızlı gelmiyorum. Ben bir yere hızlı gitmem. on dakika beklesinler. Öyle yani. Şimdi buradan dönüyoruz. Ee, yolda bir şey çekmeyeceğim çünkü müzik dinleyeceğim. Kanka gözlerim yaşarıyor hemen. Makyajım akacak. Üf, nasıl göz bu ya? Bu telefonda kamerası beni zoomluyor. Sevmedim. Hay. Tırdantımı özledim. Ama azıcık yani çok özlemedim. Yaprağımızı aldık. Bilmeyenler için ben yolda yaprak oynama hastasıyım. Yani yaprakla oynamadan yolda yürüyemiyorum. Görkemciğim bilir. Ama Görkemciğimin bu kanaldan haberi yok. Eğer olursa kızacak çünkü dünkü videoyu attım. Atmayacağım demiştim, attım. Öyle bir şey. Araba geçti. Cyclones. Da da. Şarkı söyleyeyim. Hadi görüşürüz. Öyle. Bay bay.
Sahneye davet ediyorum.
Vlog başlatmışı unuttum. Efsun'umlayız. Diğerlerini unuttum çekmeyi. Kaiser'le fotoğraf çekindik. Drive gelince koyarız story'e. Bir şebek gibi çıksak bile.
Ben şu an çok mutluyum.
Değil mi? Anlatmak istiyorum.
Ben şu adam bir eve gidip bakacağım videolarına. Olayı neymiş? Beyaz gömlekli çocuk bizim abi dedi. Ay doğru.
Çocuğa dedim ki hocam bana mısır dedim. O dedi ki sana dedi fasulye koyasım geldi dedi. Bakın bana bir tane fasulye koydu.
Berra dedik koyma dedi. Çocuk dedik koyasım geldi dedi. Sonra koydum.
Ben bana bir tane fasulye koydu.
Ben de çek.
Ne kadar seksi yiyorsun ya. Damlom. Damlom. Damiko. Neydi? Damilo muydu?
Demin sana selam.
Damilo. Damla Damla. Ondan.
Evet, Damla.
Beyza var. Ve Yağmur var. Yağmur çok yukarıdan çekme, kısa dursun. <laughs>
Görüntünün denklemi bir yol hikayesi. Sanat direktörü, akademisyen, sanat yönetmeni. Profesör Doktor Serdar Yılmaz, sinemanın ve sanatın toplumsal farkındalık yaratmadaki rolünü ele alacak. Sanat yönetmenliği ve film estetiği üzerine konuşacak. Alkışlarınızla Serdar Yılmaz'ı sahneye davet ediyorum.
Onu çektim. Ha, bunu çekelim. Tamam. Öteki adam robotik.
Konuşmacımız kuliste de yok galiba.
Robotik bir şey yapmış.
Ama bilmiyorum.
Çok havalıydı. Geleceğim öyle bir şey olsun isterdim.
Biraz bekleteceğiz sizi.
Okay. Tabii sen hiç dinlemedin.
Verden hear me out'u.
Evet, yirmi attı. Hem de seksen ikiliydi annemle bir. Hem de Ege Üniversitesi'ne yüksek lisans yapmış. Benim babam da Ege Üniversitesi'ne yaptı. Şey yapmıştım.
Onu hatırlamaz muhtemelen de şey tek fasulye koyduğunu hatırlar.
Belki herkes tek fasulye koyuyor. Belki çocuğun fantezisi o.
Bana koymadı.
Hmm. Millet yıllarca e, ön kamera için uğraşıyorlar. Sonra ön kamera çıkarıyorlar. Sonra yeni gençlik arka kameradan video çekiyor. Çünkü geri zekalı.
Ben öyle yapmıyorum. Çünkü bu iğrenç bir çekim stili. Zaten böyle tutuyorsun. Böyle nasıl çıkmayı bekliyorsun? Hani şöyle falan.
Ama sıfır beşe çekiyor zaten. Onun olayı böyle bok gibi çıkmak. Böyle bütün gıdığımın bütün kromozomlarını görebilin de yani olayı o.
Beğenmedim.
İyi, seni buradan çekeceğim bundan sonra. Üçüncü session, üçüncü oturum, üçüncü time ne diyorsanız ona giriyoruz. Ee, öyle. Yorumlarımı alayım. Yorumlarını alayım nasıl? Uykum var. Uykusu varmış. Kaiser iyiydi. Ee, mantıcı abla hiç konuşmadı. Benim istediğim gibi olmadı. Mühendis vardı bir tane. Onu beğendim. Yeter bu kadar. Çok şey yaptım. Yağmurlar. Selam ver.
Merhaba.
Bakayım. Artık kameraya.
Nasıl göründüğünü bir... En güzel masayı bulduk. Mama mama. <laughs> Ben de yan masadan kurabiye çaldım. İnsanlar varken sonra Efsun buraya geldi, burada da var. Bilmiyorum. Ne oldu vardı to this. E, müzik niye bitti?
Ben gözüküyor mu? Şimdi hocam çıkacakmış.
Hı hı.
En sevdiğin hangisi yine? Hayır gitme. Ya ben biliyorum. Şimdi benim hocam çıkacakmış.
Oo.
Bana söyleyecek.
<laughs> I get them high, guy.
Benim hocam bana seslendi ya. Gösteriyordu.
Bana ne anlattın?
Evet bendim.
Evet sen ayakkabıya mı gidiyorsun?
Poker face.
Evet beni gösterdi konuşmada.
Nerede? Ay şey parkta mı gidiyor?
Evet.
Gidiyordu bir ara.
Konuşmada iki kere bana seslendi ya, gösterdi böyle.
Carry mine over, carry the mine. Nasıl?
Şarkı seçimleri de gerçekten Reels kaydırıyormuşum gibi hissettiriyor.
Tam o yüzden işte. Tam bu, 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 bu sözlerini bilmiyorum. Şey emoji var ya. Evet. <laughs> Kanka bu gömlek bana önceden tam oluyordu. Şimdi bol olmuş. Düşündürücü. Bunları dik çektim. Bunları vlog koyacağım. Çünkü neden olmasın. Olur.
Şöyle duruyor. Dur, bekle pozisyon vermedim.
Ay çok iyiydi. Cin gibisi fazla oldu.
Gibisi fazla. Güner'le Yağmur bizi tanımıyor taklidi yapmaya karar verdiler herhalde.
Cin direkt. İstediğiniz kadar cool gözükün, her gün bizle oturuyorsunuz, tamam mı? Allah Allah, hayret bir şey.
Kurtulamayacaksınız. Kaderinize mahkumsunuz.
Hoşuna mı gidiyorum ısrarcısına? Zoruna mı gidiyorum hayatın gerçeği?
Sonra mı gidiyor hayatım?
Çek, çek hayatın gerçeği. Got lost in your eye, eye, eye. I can't do well when I'm thinking gonna. Bana off tune diyen kimdi? Kimdi ha? When my, my rhythm starts to play, dance with me, make me sway. Yeter, çok oldu.
Biz tanımıyoruz bunları.
Oh my god, it's corn.
Ama benim zam çıkmadığı için üç yüz verdim yani iki yüzü bozamam dedi.
Yapmış. Annen gelecek mi?
Gelecek gelecek, bekliyorum.
Çenem kanamış.
Ruj o ruj.
Ha iyi.
Çok kalın gözüküyor.
Matematiği de şey. Ama bu şey dört yıl geometri yani.
<laughs> Çok az kaldı. Bir, bir gün bunu artık gerçekleştireceğiz.
Hadi gidiyoruz. Ne yapıyoruz amına koyayım?
Ne be, kıskanma. Senden önce bu kızı öptüm diye kıskanmayacaksın.
Beni öpmüştün cidden.
Ben onu öpmek saymıyorum. Öpmek dedim. Yeter.
Zaten
Bunu bir beş yüz kere anlattım muhtemelen. Benim için öpüşmek o değil diye.
Oh, I cannot explain.
Every time it's the same. Oh, I feel that I'm free. Take my heart. I've been lonely to know. Oh, I can't be so strong. Take a chance for a romance. Take my heart. I need a soul. All the time, I never go.
Yine sıkıyor. Neyse başar.
Çekiyor mu?
Aha.
Bana göster.
Going through emotion.
Aynı ben.
Oha!
Aynı sen.
Güner ne işin var oğlum burada? Güner ne işin var?
Love is wonderful. Şurada da elim listen to you.
Ay- Ayşe, vloguma girmek ister misin?
Merhaba arkadaşlar. Ben Merdan en iyi arkadaşım kesinlikle.
Kesinlikle.
Az önce ne olduğunu anlatayım. Az önce şimdi bak şu iki salak e, bağırıp duruyorlardı.
Bize dedi.
Arkada da üç tane kız vardı. Ben döndüm bağırdım, dedim ki ben bu iki gerizekalıyı tanımıyorum dedim. Onlar da güldüler. Yani yine kızlar eğlendirdi.
Yani bizi ım, şey yaptı.
Anladın mı?
Evini sa- ne otelde kalmak için evini satma demişler. O yüzden.
Bir şey çekmiş ama.
Oh my god, it's corn.
Hello.
De, şey neydi?
I'm Emo Otori.
Hayır, o değil. Ayako-san.
Hi.
Nani ga suki?
Önce Ruby-chan diyor.
Ya ne sikim Ruby-chan.
De Ruby.
Hi.
Nani ga suki?
Chokomito yorimo
Ben bunu yine
Nata.
anata.
bir adam tuvalette diyor ki yüzde
Chan.
Hi.
kullanmıyor.
Nani ga suki?
Strawberry flavor yorimo anata.
Anasu-san.
Shiki-chan.
Shiki-chan.
Shiki-san mı diyordu? Neyse başa siktir et.
Shiki-chan.
Çekilsen, çekilsen bana bak, çekilsen.
Hi. Nani ga suki?
Ben gidiyorum.
Cookie and cream yorimo anata.
Hadi gidelim.
Dikkat et kendine.
Ha bu mu? Efsun'u mu aldı? Ha sen de bu arada selam ver videomda.
Ya çok tatlı. Merhaba. Görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Bye bye.
Bye. <laughs> Gidiyor. Ne anata ne can hay nani ga. <laughs> Acaba video çıktı mı şimdi?
Çok merak ettim ben de.
Hadi kapatıyorum bunu.
Dur.
Bu arada e, ekmeği bir salak salak şarkı söylüyoruz. E, arkadaşlar şu anda onunla gidiyoruz. Öyle. Bay bay.
Burası A.
Şu an bir kitapçıya giriyoruz. Devler uyandı.
Burası boykot değil mi?
<laughs> Arkadaşlar muhtemelen gelecekte ağlayacağım rafı buldum. Bakın diferansiyel denklemler. Bilmiyorsanız bu mühendisin en zor dersi. Onun bir sürü mukavemet kitapları var. Bu da onun bir aşağı zoru. Ama ikisi de böyle bunları tekte bitirenlere pastayla falan kutluyorlar. Öyle bir şey arkadaşlar. Bilmiyorsanız öğrenin. Beton. Ee, benimkine kitabını yapmışlar. Tuttum. Kukuyan krimo anata anakisan ananisikan hay nani daski.
Ne diyorsun?
Burada bilmiyorsanız makyaj yapıyor. Aha Kutatku Bilik var lan.
Tatlı bilik mi?
<laughs> Kutatku Bilik.
Beklemiyordum görmeyi.
Ayako-san. Hay.
Bak kardeşim.
Kanka ben ona şehir isimleri söylemek istiyorum. Mesela Osaka-san falan demek istiyorum. Niye beni bozuyorsun?
Ruby.
Ee.
Dur lan. I am o.
Hmm.
Shiki.
Shiki. Siki-chan. Bye bye. Ben kitapçıdan çıktım. Çok sıkıcıydı. Bir sikim de yoktu. Hiç güzel kitap da yok valla. Şimdi inşallah canım arkadaşlarım çıkarsak kahveciye gideceğiz. Çok sıkıldım ya. Göz makyajımı göstereyim. Ama çok daha fazlaydı. Şu buradaki her şey buraya toplanıyor biliyor musun? Böyle garip bir teknoloji var gözlerimde. Anyway. Ranoş'a selam. İzliyorsan Rana yorumlara ee, şey yaz. Siyah fasulye yaz. Açtım. Bugün de saksafon olduk be. <laughs> Çok sakso çekiyor gibisin şu an.
Tamam tamam anladık. Her gün alıyorsun. Aşkım. <laughs> Az kaldı az kaldı. Bugün Allah'ım aklıma yine şey geldi ya. Ay burada Allah kaşarı nerede deyince en güzel kaşar burada aşkım deyip de bulunca bizim ev. <laughs> Domaldığı evren pardon.
Ne?
Sonunu yani söyledim. Hepsini çıkıyorsun değil mi onların? Bıktım senden. Ne bu otistiklik? Ben kamera dersi ben aşağı yukarı yapıyorum. <laughs> Tamam yeter. <laughs> Ben böyle konuşuyorum aşağıda mı zıplıyor?
Ben de ikiz istiyorum ya. Çok eğlenceli bir şey.
Maç başladı.
Hı. Arkadaşlar şu an Balbox'tayız. Papaz Kaç'ta oynuyoruz. Belki sonra Bluff'ta oynarız.
Maç izliyorum.
Selam.
Bak dur bana şöyle. Kahve kadar overrated bir şey yok. Hani bu boku niye içiyorsunuz ki?
Dur bana çevir.
Hani çay var, ayran var. Şunu şu kadar ayran içsem daha çok zevk alırım. Kahve kadar hani tamamen ee, kapitalist sistemin oyunu bu kahveler. <laughs>
Çay iç.
Hayır. Soğuk bir şeyler içmek istiyorum.
Sıcak çikolata. Soğuk çay iç.
Hayır, o da fazla tatlı.
Peki.
Ayran istiyorum. Canım ayran istiyor.
Tamam.
Bana ayran alsanıza.
Alırız. Efsun dinlediniz.
Ben de kova patates yemek istiyorum.
Hadi bay bay.
Direkt.
Ee, arkadaşlar yaklaşık
Demiyorum.
yaklaşık e, iki buçuk saatlik bir kumardan çıktık. E, ve Güner'le Efsun'u bir daha aynı takıma koymuyoruz.
Koyduk.
Yoksa e,
Ama koyduk.
Döşedik var ya, bir döşedik, bir koymuşuz.
arkadaşlarımız sona erecek, az kaldı.
Yiyince buzdayız.
Çekemiyorlar.
yedi üç mü? yedi üç falan yenildik. Olsun ben yavrum.
Verdik mi puan oraya? Verdik.
Ver,
Tamam hadi
<laughs>
ver, versek.
o bir puan da sizin olsun. Geçiyorsunuz mu yine? Geçemiyorum. Ağlamayacağım.
Geçeceğim demedim zaten.
Hadi iki puan olsun, hadi yedi altı.
Geçeceğimi bilmiyorsam niye bu kadar ağladın?
Tamam Güner.
Aa, ben ağlamadım, ben hiç konuşmadım.
Önce ben dedim.
Ben konuşmadım.
Ya kaç yaşındasınız amına koyayım?
Bu arada önce sen dememiştin Yağmur.
Sanki parayla oynadınız.
Önce sen dememiştin.
Demiştim ya. Ben yalan bak cidden dediğimi düşündüğüm için önce ben dedim.
Hayır vallahi demedin. Ben de gerçekten ben dediğimi düşündüğüm için şey yapıyorum. Zaten çirkeflik olsun diye.
Aynen ne dediniz çünkü. Allah Allah.
Evet.
İnsan kendi sesini önce duyuyor, sonra diğerlerini duyuyor.
E zaten
Ne kadar garipsiniz ya.
O yüzden Acun alıp devreye var soktum.
Ha, iğrençsiniz.
Değil mi?
Neyse arkadaşlar.
mesela önceki turda da ben mesela e, ilk ben dedim diye dedim.
Beni de göster, beni de göster.
Göstermiyorum. Gerzekleri göster gerzekleri gösteriyorum sadece.
Dangalak. Kendini yani.
Tamam kendim göstereyim şu an zaten.
Geleceksin.
Amına koyayım, mal amına koyayım. Neyse öyle. Hadi vlog bitti.
Koyma bile.
Yağmur'um senle kapatacağım. Evet bay bay.
Nereden bildin?
D.